Esra, en büyük sıkıntılardan bir tanesi de şu bak, kadın erkek ilişkilerinde.
Hı.
Seninle yaptığımız yayından sonra çok fazla mesaj geldi bana. Mutlaka sana da gelmiştir.
Evet, bana da geldi. Evet, fazlasıyla.
İnanamazsın insanların yaşadığı problemlere. Ben hayretler içinde okudum mesajları.
Hı hı.
İşte gerçekten aşık mıyım, nasıl anlarım, takıntı mı yapıyorum ama ondan başkasıyla olamam. Bir tanesi şey yazmış, o olmazsa başka kimse olmaz, ben ölürüm.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar gerçekten takıntılı, hastalıklı dediğimiz ilişkiler mi?
Ciddi bir hastalık. Terapi ve ilaç tedavisi de veriliyor yani eğer bu takıntı hale geçmiş.
Aşk için.
Tabii ki.
Aşkın ilacı var mı Esra?
<chuckles>
<laughs>
Aşkın ilacı da var. <chuckles>
Bayağı tedavi edilebilir falan ama bu ileri boyutta olanlardan bahsediyoruz.
İleri boyutta olanlar için evet, tedavisi var.
Ay sonra yayından sonra mesaj atmasın izleyicilerimiz. Çok aşığım, ilacını verin falan diye.
<chuckles> Eğer takıntılı hale geldiyse artık bu durum, evet, problemli hale geldiyse mutlaka bir uzmana başvurmaları gerekiyor.
Problem. Hı hı.
Yani şöyle diyebilirim, eğer şimdi aşk dediğimiz şey güven, sevgi, bu şeylerle oluşuyor. Eğer gün içerisinde biz o kişiyi 10 defa arıyorsak, ortada tehlikeli bir durum da yoksa, üstüne üstlük bir de işimize konsantre olamıyorsak bu bir bağımlılık.
Aşk olmuyor, bağımlılık oluyor.
Evet, bağımlılık oluyor. Onun mutluluğundan mutsuz olmak. Yani nasıl mesela?
Aa, bu da değişik. Nasıl?
Şimdi bensiz nasıl dışarı çıkabilir? Ya da arkadaşlarıyla nasıl gidebilir? Yani bu erkek arkadaşı erkeklerle, kızlar kızlarla, bu durumdan bile rahatsız olma hali bile var.
Ben arkadaş çevremde şuna rastladım.
Hı hı.
Arkadaşlarıyla çıktı bir gece, çok mutlu fotoğraf koymuş sosyal medyaya diye. Bu da hastalık.
Hastalık tabii ki, evet. Bu takıntıya giriyor artık. Ya da fikir alışverişi yaptığınızda ona hayır diyememek, onu kaybetmekten korkmak, fikirlerinizi beyan edememeniz. Ya da ne olabilir? İlişkide değer görmüyorsunuz. Değer görmediğiniz bir ilişkide bir şeyleri çabalamaya gayret gösteriyorsunuz.
Hep onun dedikleri olsun diye uğraşıyorsun. Kendi karakterinden ödün mü veriyorsun?
Evet, ödün veriyorsun. Kendi değerinden, özgüveninden, kendinden bir şeyler veriyorsun.
Hı hı.
Yani bunlar hepsi aslında takıntıya giriyor.
Peki kıskançlık bir takıntı mıdır Esra?
Kıskançlık takıntı tabii ki. Ya da o kişinin başarısından da mutsuz oluyorsunuz.
Ama bu da ileri boyuttaki kıskançlıktan değil mi?
Yükselir, ileri boyutlar, evet evet. Yani diyorsunuz ki işte iyi yükselir, bir yerlere gelir ve beni bırakır. Yine bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz.
Aslında kıskançlık hep bir şüphe barındırıyor ya içinde kendince de.
Evet, kemiriyor kendini, evet.
Bir vesvese barındırıyor. Yani işte telefonunu aldı, tuvalete girdi. Eyvah, beni aldatıyor mu acaba mesela?
Evet, yineleyen düşünceler.
Ya da kimle konuşuyor ki şimdi bu kadar böyle güldü etti telefonda? Bunlar da bir vesveseye sebep oluyor. Peki bu vesveseler özellikle beyinde kalıcı bir hale gelirse gerçekten çok ciddi bir takıntı boyutundaki hastalıklara sebep olur mu?
Evet, evet. Hı hı. Evet, OKB'ye çevirebilir.
Nedir OKB?
Yani evet, şimdi vesvese dediğimiz şey Arapça kökenli bir kelime aslında.
Bize açıklar mısın?
Kuruntulu düşünce anlamına geliyor.
İngilizce'de obsesyon, Türkçe'de de saplantı düşünce anlamına geliyor. Günlük yaşamda kişiyi çok zihnini meşgul eden, endişelendiren durumlara diyebiliriz.
Hı hı.
Psikoloji dilinde de obsesyon için şunu söyleyebiliriz. Kişinin kurtulmak istediği ama kurtulmaya çalışırken de yineleyen düşünceler anlamına denk geliyor. İşte kompulsiyonsa, yani OKB'nin açılımı, kompulsiyon ise bu tekrarlayan düşüncelerin davranışa vurulmuş hali. Bir danışanımdan hemen örnek vereyim size. Her dışarı arabayla çıktığında mutlaka bir arabaya çarptığını ve onu yolun dışına attığını düşünüyor. Ne kadar irrasyonel bir durum aslında.
Aa, ya ona zarar vereceğini düşünüyor.
Verdiğini düşünüyor. Aslında çok mantık dışı değil mi?
Aa, evet.
Evet, çok irrasyonel bir durum.
Kaybetme korkusu mu yaşıyor acaba alt taraf?
Bir kaygı, işte bunun travması da olabilir. Ne gibi bir travma yaşadıysa çok çok da.
40 kere söylerse de olur, ben ona inanırım çünkü.
<laughs> Evet, zihninize bunu kodlarsınız.
Allah korusun.
Ne yapıyor işte? Birine zarar verdiğini düşünerek tekrar o yolu en baştan tekrarlıyor. Yani bu da kompulsiyon davranışı olmuş oluyor.
Allah Allah, çok enteresan. Hı hı.
Şimdi aslında OKB beynimizin karar verme bölgesi bozukluğu demek. Bizim aklımıza milyonlarca düşünce gelebilir. Çünkü beyin duygu ve düşünce üretiyor. Ama siz düşünceyi ve duyguyu durdurmaya çalıştığınız zaman suyun akışını durdurmak gibi o. Suyun akışını durdurursanız ne olur? Ters etki olur, düzen bozulur.
Aynen öyle.
O yüzden o bir şey düşünüyor olmak, onu yapıyorsunuz ya da eyleme geçirdiğiniz anlamına gelmiyor.
Bu en çok kimlerde görülüyor? Esra, yani ergenlerde mesela daha mı fazla görülür? İşte hani aşkı yeni tadanlarda, aşkın ne olduğunu bilmeyenlerde ya da belki karakter bozukluğu olan fazla kıskanç kişilerde mi? Ya kimlerde daha çok görülür?
Şimdi en çok demeyeyim, riskli dönemler ergenlik ve gençlik döneminde görülüyor.
Hı hı.
Çocukluk çağı öncesinde de, okul çağı öncesinde de çocuklarda da görülebiliyor.
Hı hı.
Erkeklerde erken yaşta başlamasına rağmen kadınlarda daha fazla görüyor. Bunu da Türk toplumumuzdaki kadınların titizlik, temizlik hastalıkları.
Bu kadınlarda daha mı fazla görülüyor?
Evet, kadınlarda.
Obsesif kompulsif bozukluktan bahsediyoruz şu anda.
Evet. Şimdi kültürümüzde şey var, temizlik şey olduğu için, önem verildiği için kadınlarda daha fazla görülüyor bu durum.
Hı hı.
Bu da aslında bir de Japonya ile Türkler arasındaki mesela en ortak özelliklerinden biri de takıntı düzeylerinin <laughs> işte aynı olması.
Ciddi misin?
Evet. Bu da biraz yetiştirilmeyle alakalı olabiliyor. Yani kız çocuklarına biz daha çok müdahale ettiğimiz için aslında onlarda daha çok görülüyor. Bunun nedenleri ise şu diyebiliriz. Şimdi çok fazla mükemmelliyetçi ve detaycı olmakla alakalı bir durum aslında bu. Bizim vesvese dediğimiz şey bir düzeyde bizde olması gereken, çünkü hata yapmamızı engelleyen bir durum.
Yani bir ölçüsü olması lazım vesvesenin de.
Olması lazım kesinlikle. Endişenin de öyle mesela, hayatta bizi motivasyon olarak tutar.
Hı hı.
Ama zeka seviyesi yüksek insanlarda mesela OKB daha sık rastlanıyor. Çünkü şöyle <laughs> çok düşünce üretiyor.
Kafa habire bir şeyle meşgul.
IQ seviyesi 50-60 olan bir kişinin düşünce üretimi 50-60 ise zeka seviyesi yüksek kişilerin 1 milyon düşünce üretiyor ve daha fazla oluyor.
Oo. Hı hı.
İşte genetik olabiliyor. İşte annede varsa kız çocuğunda da olabiliyor. Babada varsa erkek çocuğunda olabiliyor. Çevresel olabiliyor.
Hı hı.
Ya da şunu da söyleyeyim, OKB bizim en hassas noktamızdan yakalıyor. Mesela yeni doğum yapmış annelerde çocuğuma zarar vereceğim düşüncesi.
Mesela?
Aslında gözünüz gibi bakarsınız bebeğinize, değil mi?
Evet.
Zarar vermezsiniz. Ya da inançlarımızdan yakalarlar bize. Abdest mesela. İşte 2 kere mi aldım, 3 kere mi aldım, ay eksik aldım, tekrardan başladım.
Ay aldım mı?
Evet.
Namazda da çok olur.
Ne var?
Secdeye gittim mi gitmedim mi?
<laughs> Orada bir sürü düşünce gelir kişiye.
Ya aslında hem kadın erkek ilişkilerinde de ya hayatımızın her alanında olabilir de bir kadın erkek ilişkilerindeki boyutu var anladığım kadarıyla bu vesvesenin ve takıntıların, bir de sosyal hayattaki boyutu var.
Hı hı. Evet, ikisi aslında aynı hastalık.
Ama mesela işte temizlik takıntısıyla kişiye olan bir takıntı aynı şey mi? OKB'ye mi giriyor yine?
İkisi de OKB'ye giriyor. İkisi de aynı hastalığa giriyor.
Hı hı.
Çünkü yineleyen düşünceler var kafanızda.
Yineleyen düşünce var.
Bunlar tekrar etmiş oluyor.
Hı hı. Peki biz nasıl kurtulacağız bu takıntılı düşüncelerden? Yani bize hem ilişki boyutunda yardımcı ol, hem de sosyal, yani temizlik takıntısı olan bir insanı düşünsene, sosyal hayatı bitik, evinde kimseyi ağırlayamıyor, kimsenin evine gidemiyor, bir kafeye gidip bir şey yiyip içemiyor.
Hem de sosyal. Evet, evet, çok güzel örnekler verdiniz. Hemen bununla ilgili sosyal hayatla ilgili nasıl kurtulabiliriz?
Hı hı.
Daha sonrasında ilişkiler için ne yapabiliriz? Bunu konuşuyor oluruz. Şimdi sosyal hayat için şunu söyleyebilirim. İlk önce bizim duygu ve düşüncelerimizi fark ediyor olmamız lazım. Yani korkumuz ne? Bu korkunun altında yatan tahminlerimiz ne? Bunları bilmemiz lazım. Mesela korkumuz ne olabilir? Kirlenme korkusu olabilir. Hata yapma korkusu olabilir. Gelecek korkusu olabilir. Bunun altında yatan tahminler ne? Mesela işte hasta olacağım, insanlar benimle dalga geçecek. Bu düşünceler var oluyor çünkü kişide. Bunu belirleyelim ilk önce.
Hı hı.
Daha sonrasında ikinci adıma gelelim. Alternatif düşünce üretmeye çalışalım. Şimdi bu düşünceler geldiğinde, yani negatif dediğimiz o takıntılı düşünceler geldiğinde bunu olumluya çevirelim. Olma olasılığı ne, onu düşünelim. Mesela gelecekteki sınavı geçememe ve istediğim mesleği kazanamama veya evlenememe, sevgilini kaybetme, işte elimi sürdüm, kirlendim, herkese bulaştıracağım gibi bir sürü düşünce gelebilir.
Hı hı.
Bunların olma olasılığı ne? Yani yüzdeliğe vurduğunuzda yüzde kaç bunun olma olasılığı? Hadi diyelim ki oldu. İyi tarafı ne? Bunun kötü tarafı ne? Bunları konuşuyor olmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi OKB hastaları genellikle bu durumla yüzleşemedikleri için ileri bir boyuta taşınıyor. Yani
İstersen bilmeyen izleyicilerimiz için OKB demeyelim. Kompulsif bozukluğu olanlar diyelim.
bozukluk,
Çünkü hani belki televizyonlarını yeni açanlar olursa obsesif takıntılı kişiler diyelim.
takıntılı düşünceler diyeyim. Evet, takıntılı kişilerde Bu düşünce geldiğinde işte yüzleşemedikleri için bu durum ne oluyor? Onlarda daha rahatsız edici bir hal alıyor.
Hı hı.
Aslında onu düşünmeye başladıklarında o tamam beraberinde korkuyu getiriyor ama o korkuya alıştıkça o seviye de azalıyor. Şimdi siz, evet, korkuya alışmak.
Korkuya alışmak. Aa, çok doğru bir terim.
Evet, evet. Şimdi bu korkuya alıştığınız zaman o kompulsif davranışı da yapmadığınız zaman aslında hiçbir şey olmadığını, dünyanın sonunun gelmediğini görüyorsunuz. Mesela benim bir danışanım vardı. Hala da devam ediyoruz, vardı diye kullanıyorum. Çocukluk travmasıyla geldi. Fındık ve leblebi yuvarlak taneli şeyler yiyemiyor.
Boğazında kalır korkusu.
Evet, nefes alamam, boğazıma kaçar diye.
Bütün annelerin bebeklerindeki korkusu da o. Ben de bir dönem kızım için çok yaşadım onu.
Evet, aslında pedagoglar ya da çocuk doktorları hani daha tanecikli şeyler çocukluk döneminde verin ki
Evet, öğrensinler yemeği diye.
çocukluk travmasıyla gelmişti. Şimdi bayağı yol kat ettik.
İyi maşallah.
Biz seanslarımızda kuru yemiş yiyoruz.
Aa maşallah.
Fındık, leblebi, çay. Bununla yüzleşme haline geliyor bu kişi. Ve korkularını yenmiş olabiliyorlar.
Hı hı.
Diğer bir adım bir korkuların hiyerarşi listesini oluşturmak lazım. Şimdi sizi en fazla rahatsız eden düşünce ne? Ya da en az rahatsız eden düşünce ne? Bunu bir sıralayın bu korkularınızı.
Hı hı.
0'dan 10'a kadar bir puan verin. Daha sonra bunu zihninizde canlandırın. Mesela sizin kompulsif davranışınız kapıyı kilitledim, kontrol etmekse bunu defalarca yapıyorsunuz mesela. O kontrol etmeyi defalarca yapıyorsunuz. Oturduğunuz yerden sadece 10 dakika boyunca bunu zihninizde canlandırın ve bir kere kontrol ettiğinizi hayal edin.
Hı, güzel.
O korkuyla bir yüzleşin. Çünkü o korkuya alıştıkça ondan sıkılmaya başlıyorsunuz ve korku seviyeniz düşüyor. İstediğimiz şey de bu aslında burada. Ya da işte bu yüzleşme dediğimizde hayata geçirin. Yani şey var, elimi bir yere değdirdim, gidip 10 kere elimi yıkamam lazım düşüncesi geliyor. Adım adım istiyoruz sizden. Yani bunu tek başınıza yapmak gerçekten fazlasıyla zor.
Hı hı.
Eğer yapamıyorsanız mutlaka bir uzmandan destek alın. Diyelim ki elinizi yıkama isteği hemen geldi düşüncesi. İşte elinizi 10 kere yıkıyorsanız 2 kere 20 saniye kuralına uyarak yapın ve bekleyin. Bu duruma bir alışın.
Peki bu mesela normal hayatta el yıkama takıntısı olan kişiler için böyle yönetilebilir.
Evet.
Ama korona sürecinde hepimizde bu oldu. Ben de oldu şahsen.
Hı hı.
Elimi yıkadım, musluğu kapattım. Sonra bir daha dedim, bir daha yıkadım. Sonra kurularken eyvah kolum işte o havluluğa takıldı dedim, bir daha yıkadım.
Hı hı.
Bu süreçteki takıntımı yaşadığımız.
Ama işte şimdi buna gelelim de şu şöyle <laughs> bunu takıntıya dönüştürmeyelim.
Musluğu açmadan önce orayı bir ovuşturabiliriz hemen.
Hı hı.
Ya da peçeteyle orayı kapatabiliriz ki hani bu düşünceler, çünkü siz olumsuzu, o takıntılı düşünceleri bir kere yer ettiğiniz zaman o sürekli eyleme geçer.
Evet.
O kompulsiyonel davranış eylemine tetikler yani.
Belki de bu süreç bu obsesif takıntının oluşması için aslında bir zemin olmuş olabilir birçok kişiye, değil mi?
Tabii bu işte yani varsa öyle bir zemin özellikle bu durum tetiklenmiş olabilir, o düşünceler gelmiş olabilir.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim, mutlaka spor yapın. Spor yapmak negatif düşünceleri götürür ve serotonin hormonunu arttırır.
Hı hı.
Yoga yapın, pilates yapın, açık havada yürüyün. Sonraki adım ise güzel bir uyku, dinlenilmiş bir uyku. Bir yetişkinin 7-8 saat uyuması gerekiyor. Yoksa o negatif düşünceler tetiklenmiş oluyor. Mutlaka iyi bir uyku alın. Yatmadan 3 saat önce kafein tarzı çay, portakal suyu bunları içmeyin. O korona sürecine gelirsek de bunu takıntıya dönüştürmemiş. Şimdi bana çok fazla bununla ilgili soru geldi. 20 kere elimi yıkıyorum.
Evet. Hepimizde oldu bence.
Evet.
Ya olmayan olmamıştır yani. O marketten aldıklarımızı üçer beşer defa yıkamalar.
Kesinlikle. Hı hı.
Hani yıkayıp kaldırıyoruz dolaba, tekrar alıyoruz, kullanırken yıkıyoruz.
Evet, evet.
Bu gerçekten bir takıntı haline geldi.
Tığına geliyor.
Birazcık da altyapısı varsa kişinin belki tetiklenebilir, değil mi?
O tetikleniyor. Şimdi o 20 kere el yıkama olayını şöyle yapabiliriz. 20 saniye kuralına uyarak elimizde gün içerisinde 10-15 defa yıkayabiliriz. Çünkü bir pandemi süreci içerisindeyiz. Endişenin olması çok normal. Endişe, yani bir belirsizlik var.
Hı hı.
Belirsizliğin olduğu yerde de endişenin var olması kaçınılamaz.
Kaçınılmaz.
Kesinlikle.
Peki ne zaman uzmana başvurmayı öneriyorsun sen? Yani ne zaman biz kendimizde artık canımıza tak ettiği zaman mı uzmana gidelim? Yoksa onun öncesinde şunlar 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 oluyorsa mutlaka bizden destek alın dediğin durumlar var mı?
Hı hı, hı. Kişi artık sosyal hayatında olumsuzluklar yaşıyorsa, günlük rutin işlerin hiçbirini yapamıyorsa, aile bu durumla baş edemiyorsa mutlaka uzmana başvurmaları lazım.
Hı hı.
Şunun gibi, siz sağır bir insana neden duymuyorsunuz diyebilir misiniz?
Mümkün değil.
Nasihat hiçbir işe yaramaz bu durumda.
Aynen öyle. Vallahi efendim Esra yine bize harika bilgiler paylaştı. Kadın erkek ilişkileriyle ilgili, obsesyonlar, takıntılarla ilgili. Bence ben çok faydalandım kendi adıma.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu benim için de.
Ayaklarına sağlık. Ay, her zaman seninle çok güzel sohbetler ediyoruz. Hep hayatın içinde konuştuğumuz bir program burası aslında.
Evet, evet.